Herkese merhabalar. Şu anda Razer Mamba 16000 kablosuz mouse'un tanıtımını, incelemesini yapacağım. Biraz da diğer mouse'larla, kullandığım diğer farelerle kıyaslamasından bahsedeceğim. Bu mouse'u ben Almanya Amazon sitesinden satın aldım. 2 haftada elime ulaştı, merak edenler için. Fiyatı tabii ki Türkiye'den daha uyguna geldi. Aşağı yukarı %30 gibi daha uygun oluyor. Tabii 2 hafta olmasının sebebi de şu. Almanya'dan normalde daha hızlı geliyor ama araya bayram tatili girdiği için kargo süresi uzadı. Şimdi mouse daha elime yeni ulaştığı için şöyle bir kutu açılımını da yapacağım. Ben tabii daha önceden kutuyu açtım. Şöyle hiç incelemedim. İlk defa inceleme şansım oldu şu anda. Böyle kutu içinde bir kutuyla geliyor. Genelde böyle şeyler de insanı biraz heveslendirir, heyecanlandırır. Yani zengin işi olduğu belli oluyor. Size böyle biraz kendinizi zengin hissettirir. Böyle içinden bir kağıt çıkıyor. Bir şeffaf bir folyo gibi bir şey çıkıyor. Açıklama kitapları var. Zıvırtı zıvırtı. Bunun içinde bir sticker'ı var. Razer sticker. Bunları ben biraz hızlı geçiyorum çünkü bunun açıklama videolarından Türkçesini diğer kanallarda bulmanız mümkün. Ancak diğer kanallarda biraz sponsor usulü olduğundan kötü özelliklerinden pek bahsetmiyorlar. Ben burada tabii hani kendi taşımı kendim taktım misali, iyisiyle kötüsüyle her şeyinden bahsetmeye çalışacağım. Ben bu mouse'u ilk elime alma fırsatım bu 2015 miydi, 2016 mıydı tam hatırlamıyorum. Bu Gaming İstanbul oyun fuarındaydı. Hani ilk yapılan fuar. Tabii bu videoyu daha sonra izleyenler olur. O yüzden ben tarihlerden de bahsedeceğim. Bu ilk yapılan İstanbul oyun fuarında elime alma şansı buldum. Normalde internette bu farenin resimlerine, videolarına bakanlar, hiç eline almayanlar bunu biraz böyle büyük gibi düşünebilir. Fakat benim avuç içim biraz büyük olmasına rağmen parmaklarım kısa. Siz şimdi benim yapacağım yorumları ona göre değerlendirirsiniz. Bu şekilde parmakları çok uzun olmayan kişiler için, hani kısadan kastım da çok da kısa değil aslına bakarsanız. Parmakları uzun olmayan kişiler için bu mouse ideal. Boyutları onu size söyleyebilirim. Görüldüğü gibi şöyle elimde tuttuğumda tam avuç içimi kapsıyor. Ancak ben biraz hani İngilizcesi yok, palm, claw, finger diye ayırt ediliyor. Üçe bölünüyor. İşte avucunun tam içine alanlar. Biraz avuç içi, biraz parmağınla tutanlar. Bir de tamamen şu şekilde parmağından tutanlar diye üçe ayrılıyor. Ben genelde parmağından tutan sınıfa giriyorum. Ancak bu mouse'u elime aldığımda hani parmağımdan tutuyormuş gibi his veriyor. Ancak aslına bakarsanız biraz avucumdan da tutuyormuşum hissi oluşuyor.
Mouse'un genel olarak şeklini size yine de bir göstereyim. Diğer videolarda hani vardır. Ancak yine görmek isteyenler için şöyle genel olarak bir gösterebilirim. Hani mouse'un ön tarafı da biraz böyle araba ızgarası gibi. Daha çok Ford Mustang'in ön ızgarasına benziyor. Mouse böyle biraz böyle Batmobile'e benzettim ben. Araba demişken biraz da böyle Batmobile tarzında. Hani şuralardan ışıkları falan yanıyor. Ben henüz takmadım ama yani almadan önceki incelediğim videolarda görünüyor. Alt tarafında bir boşluk var. Şu boşluğa şarj aletinin plastik yeri oturuyor. Hani takıp çıkartmasından ben bunun çok şüphe ediyordum. Videolarda izlenildiğinde sanki böyle her an düşecekmiş gibi görünüyor. Fakat sallamama rağmen gördüğünüz gibi çok da öyle hemen kendini bırakacak gibi bir tutma şekli yok. Şuralardan şarj ediyor. Benim dikkatimi çeken önemli noktalardan birisi de şu lensinin etrafında da kaydırıcı var. Hani 1, 2, 3. Şurada da 4 tane kaydırıcı yapmışlar. Açma kapama düğmesi var. Pili takılıp çıkartılabilen pilden değil. Onun dışında şurada iki tane tuşu var. Tekerleğe scroll tarzında böyle vurdunuz mu gidenden değil, böyle tek tek. Tabi oyunlarda silah değiştirirken vesaire tek tek olması biraz daha tercih edildiğinden. Hani bu şekilde ama çok da böyle çatır çatır değil yani. O Logitech'lerdeki gibi hani böyle tak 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 diye atıyor değil. İstenirse internette çok rahat bir şekilde sürüklenebilir. Burada iki tane iki tuşu var solda. Ben bunun eksikliklerinden birini sağ tarafta tuş olmayışına vuruyorum. Sağ tarafına tuşun olmaması bence bir eksiklik. Çünkü insan tuttuğu zaman, daha doğrusu ben oyunlarda veya herhangi başka yerlerde kullanırken mesela normal bilgisayarda page up, page down tuşlarını şu sağ taraftaki iki tuşa atıyordum. Öyle olunca internette scroll'u sürekli böyle sürüklemek yerine buradaki tuşları kullanaraktan internet sitelerinde de aşağı yukarı gezinebiliyordum. Kutunun içerisindeki <clears throat> aparatlara devam edecek olursak şöyle küçük bir tane metal aparat çıkıyor. Bunu da içinden açayım size göstereyim. Şöyle bir tornavida misali. Bununla da şunu yapıyoruz. Mouse'un alt tarafında görüldüğü üzere şöyle ışığa doğru tutayım. Şuralarda mouse tuşunun şu sol ve sağ iki tuşun sertlik ayarını yapabiliyoruz. Hani bununla da ilgili ben biraz bunu gereksiz buluyordum aslına bakarsanız. Bazen böyle gereksiz özellik koyarlar sırf satış amaçlı. İşte şu da var, bu da var, her şey var. Bayram yeri gibi ne alırsam var falan. Mouse satmak için gereksiz gibi görüyordum ama sonradan düşündüm, aslına bakarsanız gerekli. Hatta kullanışlı da. Hani sadece işte ben ışıklı olan mouse severim tarzında değil, herkesin kullanabileceği tarzda bir özellik bu.
Onu da şu şekilde açıklayayım. Şu kabloyu da çıkartayım. Bu kutunun üzerinde tanıtıma devam edeceğim. Bu da şarj kablosu. Şimdi mouse'u şu şekilde tuttuğunuz zaman hızlı bir şekilde sola sağa götürüyorsunuz. Hızlı şekilde sola sağa götürürken, mouse'u kavrarken yanlışlıkla şu tuş çok fazla hafifse böyle tıklayıveriyor. Ben de mesela SteelSeries'te o problemi yaşıyordum ben. Mouse çok hassas, çok profesyonel, çok da hafif. Sürekli böyle hızlı bir şekilde sağa sola götürüyor. Özellikle hani finger dedikleri parmağınla, böyle avucunun içinde bileğiyle değil de parmağınla mouse tutanlar için buradaki vidayla sertleştirme özelliği faydalı. Çünkü sağa sola parmağınızla götürdüğünüz için parmağınız her an basabiliyor yanlışlıkla. O bunun önüne geçiyor. Ayrıca buradaki parmak biraz daha iyi kavradığından mouse'u biraz daha güçlü basar mouse'a. Hani şu elin sağ tarafındaki parmaklarla basmak serçe parmağınla, orta parmakla biraz daha zor. Öyle olunca zor olan yeri biraz sertliğini azaltıp yumuşatıp kolay bastığınız yerdeki sertliği arttırabilirsiniz. Ben şu anda biraz SteelSeries'e göre biraz sert buldum açıkçası tıklamalarını. Ben bunları biraz yumuşatacağım kendime göre. Onun dışında burada iki tane tuşu var. Bunların hepsi atanabiliyor zannedersem. Dediğim gibi sağ tarafta tuşların olmaması bence eksiklik. Hani hatta Logitech'lerdeki gibi şurada da bir tuş olabilirdi. Veyahut da şöyle dokunmatik tarzda bir tuş olmasını ben tercih ederdim. Hem parmağımızın ucundan basıp hem de böyle parmağımızın iç kısmından basabildiğimiz, hani shooter tarzı oyunlarda böyle burada tuş oluyor. Öyle bir tuş olmasını tercih ederdim. Bunun kablosuz versiyonu bu. Kablolu versiyonu da var. Onun fiyatı daha uygun. Yani çoğunlukla da o tercih ediliyor. Pek fazla kablosuza yanaşan olmuyor. Hem fiyatından dolayı hem de kablolu mouse'lardaki bazı performans özelliklerinin daha iyi olduğundan bahsedildiğinden dolayı. Hani ben o kadar çok profesyonel özelliği olsun da aramadım açıkçası. Hani bundaki özellikler zaten yeterince profesyonel. Çok fazla böyle turnuvalara girilmeyecekse, sadece internetten zevkine oyun oynanıyorsa bence o kadar da kablolu mouse'larla kasmanın anlamı yok. Hem de bilgisayarla uğraşırken oyunun dışında dediğim gibi mouse'u alıp atıyorum oturduğunuz yere koyabilirsiniz. Laptopunuzu televizyona bağladınız. Klavyeyi bağlayıp mouse'u laptopa takıp uzağa koyabilirsiniz. Kablosuz olması çok büyük avantaj kullanışlılık açısından.
Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Mouse'la ilgili şöyle biraz daha kullanmaya başladıktan sonra kullanımla ilgili incelemelerden size bahsedeceğim. Şu anda tabii hiç kullanmadım. Ben de sizin gibi bazı yerlerini ilk defa görüyorum. Kutuyu açtım ama o kontrol amaçlıydı. Dediğim gibi mouse'u biraz kullandıktan sonra şarj süresi, ağırlığı, hafifliği nasıl? Hani bana çok ağır bir mouse gelmedi gibi gelmedi aslında. Dediğim gibi bu hani tombul bir mouse gibi duruyor ama öyle pek de tombul değil. Ayrıca internet sayfalarında baktığınız zaman resimlerde hani mouse bu şekilde duruyor. Şöyle size ışıkta göstereyim. Halbuki böyle düz değil bir mouse. Böyle hafif eğimli. Sağa doğru biraz şöyle kavisi var. Yatık yani. Yatık olduğundan dolayı elle tutması çok kolay. Bazı mouse'larda böyle aşırı tombul oluyor. Tombul olduğu zaman eli küçük olanlar veyahut da parmağı çok uzun olmayanlar mouse çok zor tutuyor. Üstüne hem tombul hem bir de böyle ağır olduğunda o mouse'ları hareket ettirmek de inanılmaz zor oluyor. Özellikle bu Logitech'in mouse'larını ben çok ağır buluyorum. Hani kullanışlı, güzel, şekli şemali herkesin kullanabileceği tarzda ama dediğim gibi hem ağır hem de çok tombul mouse yapıyorlar. Özellikle o kablosuz üst seviye mouse'ları. Yani Logitech'in bir tane kablosuz olup üst seviye olup da hafif olan bir tane mouse'u yok. Bu mouse dediğim gibi en hafif mouse'lar arasında. Hatta Razer'ın en hafif kablosuz mouse'u diyebilirim. SteelSeries'te de wireless diye var. Zannedersem Sensei Wireless adı. Sensei Wireless'tan biraz daha hafif diye ben biliyorum. Hani sanki bu atıyorum 110 gram da Sensei Wireless 120-130 gram gibiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu artık sizler detaylarına bakarsınız. Hani liste özelliklerinden çok fazla bahsetmeyeceğim. Onlar artık her yerde var. Dediğim gibi mouse'la ilgili şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Şöyle aşağı yukarı bir hafta kullandıktan sonra tekrar bir video çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Herkese iyi günler.